Keşke o zaman yalan söylemeseydik. Bak bu zaman böyle olmazdı. Yani belki inanırdı.
Ya hay Allah. İnsanın sevdikleri için yalan söylemek zorunda kalması ne demek? Ben çok iyi bilirim. Acısını da hala çekerim zaten. Ne yapalım? Böyle olmasında da bir sebep varmış demek ki işte. Ama dediğiniz gibi önce bana gelseydiniz o yüzük bu düşmanlığın bitmesi için bir başlangıç olabilirdi ya.
İşte insan bazen doğruyu yapayım derken hataya düşüyor.
Doğru.
Hazar Bey, ben buraya size babamın özrünü getirdim. Hakkınızı helal edin ne olur.
Estağfurullah.
Ben borcumu ödeyemem ama en azından babama hakkınızı helal edin.
Yok ne demek ya. Helal olsun. Helal olsun. Ben Gabriel Usta'yı severdim.
Çok sağ ol. Yalnız bakın benim korkacak, endişelenecek bir şeyim yok. Çünkü kaybedecek bir şeyim kalmadı. Ama sizin evlatlarınız var. Bakın çok kısa bir sürede tanıdım. Reyyan da, Miran da pırlanta gibi çocuklar.
Sağ olun.
Ancak o Azize Hanım, benim adım değil, kusura bakmayın. Ama geçmişin tanıkları tek tek yok olmadan bir yolunu bulup o kadını durdurun. Yoksa Reyyan'a da, Miran'a da çok yazık olacak.
Baba, sana diyeceklerim var. Ben bugün Filipos'la görüştüm.
Filipos mu? Neden gelmiş? Ne dedi sana?
Ya Reyyan benim Dilşah'a yaptırdığım yüzüğün peşine düşmüştü. Ama bana Gabriel Usta'yı bulamadım demişti. Meğerse bulmuş. Ama Gabriel Usta Azize'nin tehdidiyle yüzüğü Mehmet Aslan Bey'in yaptırdığını söylemiş ona. O da ben üzülmeyeyim diye saklamış, gizlemiş benden o vakit.
Oğlum, bırak artık bu geçmişin peşine düşmeyi. Düşme oğlum. Reyyan'a da söyle. Bıraksın bu işlerin peşini. Bak kötü bir şeyler olacak, korkuyorum ha.
Neden baba ya? Bak Azize'nin yalanları tek tek ortaya çıkıyor işte. Miranda gerçeğe inanmaya başladığı vakit bitecek bu intikam oyunu. Sen şimdi neden bırak diyorsun bana?
Bak oğlum, daha önce de söyledim sana. Filipos yüzüğü senin yaptırdığını söylemeseydi bile Reyyan sana inanıyordu. Ama o Azize karısının zehirlediği Miranit'i var ya, değil Filipos, Dilşah mezarından kalksa, söylese gene de şüphe eder.
Miran'a gerçeği ispatlayacağım diye umutlanıp da kendini tehlikeye atma. Daha önce attın, bak başımıza neler geldi.
Tamam baba. Tamam. Ben çıkıp Gül'e bakayım. Şimdi uyanırsa beni arar. Haydi Allah rahatlık versin.
Sana da Allah rahatlık versin. Dediğimi duydun. Kendini tehlikeye atmak yok. Bana Filipos'u bulman lazım Yusuf.
Filipos'u mu? Şu Gabriel Usta'nın oğlunu mu?
Hı.
Hayırdır ahiret, ne oldu ki?
Bugün Hazar'la buluşmuş. Eğer Filipos bir şey biliyorsa, eğer Gabriel Usta ölmeden önce ona bir şeyler anlattıysa, işte o zaman ben biterim.
Ama geçmişin tanıkları tek tek yok olmadan bir yolunu bulup o kadını durdurun. Yoksa Reyyan'a da Miran'a da çok yazık olacak.
Sen nasıl benim torunumsun? Onlar da evlatlarımdı. Ben her şeyden vazgeçerim Elif. Ama intikamımdan vazgeçmem.
Sen nasıl insansın? Sen aklımı kaçıracaksın. Hazar Şadoğlu ben. Seninle görüşmem lazım. Handa bekliyorum seni. Yalnız gel.
Ben neden çağırdın?
Anlayacaksın, oturalım.
Böyle iyi.
Seni buraya Miran'la ilgili konuşmak için çağırdım.
Benim seninle Miran'la ilgili konuşacağım fikrine nereden kapıldın Hazar Bey?
Bak Fırat, bir telefonumla buraya geliyorsan eğer ya beni dinleyeceksin ya da dönüp arkanı gideceksin. Ben sadece kendi ailem için değil, Miran da zarar görmesin diye konuşmak istiyorum seninle. Azize Aslan Bey intikamından vazgeçmeyecek.
Miran da vazgeçmeyecek.
He. Sen de bundan memnun olacaksın, öyle mi? Kardeş bildiğin adam katil olacak. Bir sürü insanın hayatını karartacak. Sen de hiçbir şey yapmadan öylece izleyeceksin. Öyle mi? Bu mu kardeşlik?
Miran sana hak etmediğin hiçbir şey yapmayacak Hazar Şadoğlu. Anladın?
Ya Aziz Aslan Bey yanılıyorsa, ya Miran boşu boşuna elini kanıma bularsa ne olacak o zaman? O gün geldiğinde keşke Hazar Şadoğlu'nu dinleseydim demeyecek misin? Gelecek çünkü o gün.
Kanıtla o zaman. Kanıtlasana. Dişi anayla Mehmet Bey'i öldürmediğini kanıtlasana. Dişi ananın namusuna el uzatmadığını kanıtlasana. Kanıtlayamazsın değil mi? Çünkü sen bu günahları işledin.
İşlemedim.
İşledin!
İşlemedim. Filipos'un neler söylediğini sen de duymuşsundur. Konağa gelip her şeyi anlattığını biliyorum. O yüzüğü ben yaptırdım Fırat, ben. Miran'ın beni öldürmek istediğini bile bile onu babamdan ben korudum. Benim kızıma bu kötülüğü etmişken bile sırf masum insanların canını korumak için bu olay kan davasına dönüşmesin diye ben çabaladım.
He. Ondan sonra da kalktın Miran beni itti öldürmeye kalktı dedin.
Dedim, dedim ya. Söyledim o yalanı. Kızımın hayatını korumak için onu Miran'dan ayırmam lazımdı ya, evladımın hayatı içindi. Azize Aslan Bey'i kurşunla değil bir yalanla durdurmaya çalıştım, evet.
Bak hatırla, Miran'ın taranan arabasını hatırla. O arabayı Azize tarattı. Sonra bizim üstümüze attı çünkü Miran'ın kalbi yumuşamıştı. Ya ben gördüm. Azize'nin bu çocuğu katil etmek için yapmayacağı şey yok Fırat, söylemeyeceği yalan yok. Miran bir yalan uğruna beni öldürünce intikam intikam almış olmayacak ha. Sadece adi bir katil olacak. Reyyan'ın hayatlarını karartacak ya, geleceklerini mahvedecek.
Sana inanmıyorum. Şu an karşımda ne görüyorum biliyorsun? Sadece canı için yalvaran bir adam görüyorum. O kadar.
Ben bu yaşıma kadar Allah'tan başkasına yalvarmadım. Ee, madem bana inanmıyorsun, o halde git annene sor. Ona de ki Hazar Şadoğlu artık beklemeyecekmiş.
Bir dakika, bir dakika. Ne dedin sen? Ne demek bu?
Onu da sana Esma anlatsın Fırat.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.